Evet, bugün saat 13.40 sularında Çeşme ilçemiz Ildırı mevkiinde otluk bir alanda yangınımız başladı. Ve saatte 85 kilometreyi bulan rüzgarın etkisiyle çok süratli bir şekilde güney yönüne doğru yangın ilerlemeye başladı. Yaklaşık 13 dakika içerisinde havadan ve karadan ekiplerimiz yangına müdahaleye başladılar. Ancak çok süratli rüzgarın etkisiyle yangın çok hızlı bir şekilde Germiyan, Karaköy ve Nohutlu köyümüze doğru hızlıca yayılmaya başladı. Akşam saat 20.30'a kadar 6 uçak 20 helikopterle havada ve o saatten şu ana kadar ve sabaha kadar da arkadaşlarımız 217 kara aracı, 783 personel ve bunun dışında etraftaki trafiği ve güvenliği sağlayan jandarma ve emniyet personelimizle mücadelemize devam ediyoruz. Biraz önce söylediğim gibi 3 köyü tehdit etti. Dolayısıyla bu 3 köyü boşalttık. An itibariyle yangın henüz kontrol altına alınabilmiş değil. Ancak çok şükür ki şu ana kadar bir can kaybımız ya da yaralımız yok. Tedbir olarak bu 3 köyümüzü boşalttık. Yine yangının başladığı Ildırı mevkiinde de bazı sitelerimizi boşaltmış durumdayız. Şu an için yerleşim yerlerini doğrudan tehdit etmiyor. Ildırı'ya bazen Ildırı'dan Germiyan'a doğru yeni bir hatta bir yangın olsa da şu an için yerleşim yerleriyle ilgili ciddi bir sorun gözükmüyor. Ancak yangın kontrol altına alınabilmiş değil.
Neyden çıktı belli oldu mu efendim? Gerçi daha çok sıcak ama.
Yangının elektrik hattından çıktığını değerlendiriyoruz. Hem teknik ekiplerimizin ilk yaptığı değerlendirme hem de o civardaki görgü tanıklarının bize ifade ettikleri elektrik hattından çıktığı söyleniyor.
Sağ olun efendim.
Siz de sağ olun arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun.